Kuşadası Yavansu'dan hepinize merhaba. Bugün size yaşantınızı kolaylaştıracak güzel bir villa tanıtacağım. Kuşadası her ne kadar küçük bir ilçe olsa da günlük hayatı gayet hareketli bir yer. Eğer siz de bu hareketli hayatın içindeyseniz akşam eve geldiğinizde şöyle yalın ayak bu çimlere basıp bahçenizde olmanın keyfini yaşamak istemez misiniz? Günün yorgunluğunu dışarıda bırakmak için hem şehrin merkezinde hem de bir o kadar uzakta çok tatlı bir yerdeyiz. Bulunduğumuz villa şehir merkezine 5,5 kilometre, AVM'lere 1,5 kilometre, en yakın sahile 2 kilometre uzaklıkta. Havuzda yaz sıcağından kurtulabilir ama yüzmek istediğinizde araçla 5 dakikada sahile ulaşabilirsiniz. Size bugün tanıtacağım villa 480 metrekare arsa payına sahip, geniş bahçe alanı, ideal bir havuz büyüklüğü, kullanışlı verandasıyla 4+1 çok güzel bir villa. Evin sağlı sollu iki tarafında geniş bahçe alanları görüyoruz. Bir tarafı çardak alanı, yemek alanı yapabilir. Diğer tarafı da hobi alanlarınız, çocuklarınıza oyun alanları gibi keyfiniz nasıl istiyorsa o şekilde dizayn edebilirsiniz. Şöyle havuza doğru ilerlediğimizde burada 8'e 4, 32 metrekarelik geniş bir havuz görüyoruz. Havuzda şelale başlığımız var. Yani gün boyu su sesi duymanız mümkün burada. Devamında salonu ve havuzu çevreleyen geniş bir veranda alanı görüyoruz. Burayı bahçe mobilyalarınızla dilediğiniz gibi dekore ederek gün boyu aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Havuz L şeklinde evin iç kısmına doğru ilerlediğinde çok tatlı bir peyzaj alanı oluşturulmuş burada. Birazdan evin içinden göstereceğim. Sanki evin girişiyle bütünleşmiş bir şekilde çok tatlı bir dizayn oluşturulmuş. Burada da bir şezlong alanı görüyoruz. Şezlonglarınızı suya gömüp orada suyun içinde dinlenebilir, güneşlenebilir, kitabınızı okuyabilir, meditasyonunuzu yapabilirsiniz. Tabii ufak çocuklar da burada vakit geçirebilirler. Şimdi evin ön tarafına doğru geçelim. Otoparktan evimizi tanımaya başlayalım.
Sitenin yollarını kullanarak evimize vardığımızda burada bir araçlık otopark alanı bırakılmış. Otoparka girişler sürgülü kapılardan sağlanıyor. Her evin bir araçlık otoparkı var. Burayı dilerseniz üst tarafı kapatıp aracınızı yağmurdan ve güneşten koruyabilirsiniz. Devam ettiğimizde içerideki merdiven boşluğu burada bir depo olarak kullanılmış. İçeride demir döküm marka kombi görüyoruz, hidrofor görüyoruz ve elektrik panelleri görüyoruz. Hidrofor neden var? Su kesintilerine maruz kalmamanız için 2 tonluk bir su deposu yerleştirilmiş eve. Onun için kullanılan hidrofor burası. Evin dış cephesinde tamamen granit püskürtmeler görüyoruz. Çok güzel bir dış cephe kaplaması yapılmış burada. Bu yol boyunca devam ettiğimizde evin ön tarafında az önce bulunduğum bahçeye ilerleyebiliyoruz. Boruları takip ettiğimizde de burada doğalgaz sayacımız mevcut. Böylelikle villamızın girişine geldik. Evimiz 75 metrekare taban oturumlu 4+1 odadan 4 tane banyo tuvaletten oluşan kullanışlı bir villa. Hep birlikte içeriye doğru girelim. İçeriye girdiğimizde giriş kapısından önce kapalı bir alan görüyoruz. Burayı depolama alanlarıyla değerlendirebilirsiniz. İlave bir vestiyer, ayakkabılık yapılabilir burada. Hem de evin girişini yağmurdan, güneşten korumuş oluyorsunuz bu şekilde. Hadi içeri doğru ilerleyelim. Evin girişinde vestiyerimizi görüyoruz. Burada cam kapaklar kullanılmış. Hemen yan tarafında akıllı ev sistemini görüyoruz. Ama en önemlisi evin girişinde bahçeyle burayı birbirinden ayıran çok güzel bir pencere var. Sanki buradan eve değil de bahçeye giriş yapıyormuşuz gibi bir hissiyat oluşturuyor. Bu geniş holün aydınlatılması en üst kattan sarkan avizeyle sağlanıyor. Çok tatlı bir çalışma yapılmış burada. Hem üst kat hem de burası aynı avizeyle güzel bir şekilde aydınlatılıyor. Devam ettiğimizde yine tavanda bir klima görüyoruz. Evimizde merkezi klima sistemi var. Vestiyerin arka tarafına doğru ilerlediğimizde mutfağa doğru geçerken koridorda tatlı bir ayna çalışması görüyoruz. Buradan mutfak alanına geçebiliriz. Hemen girişte buzdolabı ve devamında ankastre ürünlerle sonrasında geniş bir tezgah başlıyor. Evin çok büyük bir tezgah alanı var. Tezgahların altı tamamen dolaplarla doldurulmuş. Yani burası geniş aileler için çok kullanışlı bir mutfak. Tezgahta ve ara duvarlarda granit kullanılmış. Üst taraflarda da yine bolca depolama alanı görüyoruz. Mutfağın havalandırılması burada gördüğümüz pencereyle sağlanıyor. Ayrıca orada sineklikler de var. Evin tamamında sinekliklerimiz mevcut. Salonla mutfağı birbirinden ayırmak için bir ada yapılmış burada. Adanın altında depolama alanları var.
Üst tarafında şık bir avize görüyoruz. Bu avizenin benzerini yemek masasında da göreceğiz. Evin bütünlüğü açısından kullanılan malzemeler, renkler, tasarımlar birbiriyle uyumlu bir şekilde yapılmış burada. Buradan salona doğru ilerlediğimizde bir oturma grubu görüyoruz. Geniş bir L koltuk, iki tane berjer ve bir orta sehpa görüyoruz burada. Arkamda televizyon var. Burada dilerseniz TV ünitesi için dekoratif bir çalışma ekleyebilirsiniz. Hemen altında ışıklı bir dekoratif çalışma yapılmış. Havuzdan da görünebilecek şekilde dizayn edilmiş. Üst taraflarda şeritler halinde LED ışıklandırma görüyoruz. Yemek alanına doğru ilerlediğimizde 6 kişilik bir yemek masası var burada. Mutfak, yemek masası ve tabii ki geniş bir havuzbaşı veranda. Bunları bir bütün içinde gün boyunca yaşayabileceğiniz oldukça geniş bir alan burası. Doğramalar Winsa marka olarak tercih edilmiş. Evin tamamında sineklikler kullanılmış ve otomatik panjur sistemi var. Bu alanı bitirdiğimize göre alt katta bulunan odamıza doğru ilerleyebiliriz. Giriş katındaki odamız yaklaşık 14 metrekare büyüklüğe sahip güzel bir yatak odası. İki cepheden ışık alıyor. Bir taraftan evin bahçesine bakarken yan tarafta ise havuzun dekoratif bölümüne açılan bir penceresi var burada. Üst taraflarda aydınlatmalar şeritler halinde LED ışıklarla sağlanmış. Yine tavanda bir klima görüyoruz. Buradan bu katın ortak banyo ve tuvaletindeyiz. Seramiklerle başlayalım. Duvarlar antresit gri renkli seramiklerle döşenmiş. Hilton lavabo var burada. Duşa geldiğimizde fonksiyonel duş takımı kullanılmış. Arkamdaki kapakları açtığımda çamaşır makinesini görüyorum. Hemen üstünde de kurutma makinesi koymak için yer ayrılmış. Banyo kapısının arkasında da klozeti görebiliyoruz. Banyodan çıktığımızda da hemen üst kata geçmek için merdivenler var. Seramiklerle kaplı bu merdivenleri kullanarak üst kata çıkalım. Merdiven boşluğunda dikey bir pencere ve bir sarkıt avize görüyoruz. Bu avizenin benzerini yan tarafta da birazdan göstereceğim size. Merdiven korkulukları cam olarak tercih edilmiş. Hemen merdiven bitiminde bir kapı görüyoruz. Burayı açtığımda evin klima ünitelerinin buraya konulduğunu görüyoruz. Dekoratif bir dış cephe çalışması yapılmış burada. İkinci katta da kullanabilmeniz için akıllı ev sisteminin paneli buraya da monte edilmiş. Bu kattaki ilk odamızla turumuza devam edelim.
Burası evin ana yatak odası. Hemen yatak başlığında dekoratif bir duvar çalışması görüyoruz ve iki yanda birbiriyle uyumlu bir şekilde lambalar asılmış. Ayrıca burada bir depo alanı oluşturulmuş. Buraya da fazlalık olan eşyalarınızı koyabilirsiniz. Balkona doğru ilerlediğimizde odanın kendisine ait küçük bir balkonu var. Burası da evin ön tarafına, bahçe alanına açılıyor. Gayet havadar, şirin bir balkon burası. Devam ettiğimizde burada 4 kapaklı tavana kadar yükseltilmiş bir gardırop görüyoruz. Burayı bu odanın giyinme alanı olarak tarif edebiliriz. Hemen bitişiğinde banyomuzu görüyoruz. Burası da alt kattaki banyoya benzer bir banyo. Aynı renkler, aynı malzemeler kullanılmış. Evin genelinde Vitra marka vitrifiyeler kullanılmış. Burada da yine bir Hilton lavabo görüyoruz. Banyonun havalandırması da burada gördüğümüz pencereyle sağlanıyor. Bu odayı tamamladık. Koridora doğru ilerleyebiliriz. Koridorda bulunan avizeyi göstermek istiyorum size. Hem bu katın aydınlatılması hem de girişteki holün aydınlatılması için kullanılan bu avize güzel bir şekilde dekore edilmiş burada. Koridor boyunca ilerlediğimizde iki tane daha yatak odamız var. Onlara doğru giriş yapabiliriz. Evet, burası küçük yatak odamız. Hemen girişte bir kontrol paneli görüyoruz. Bu panelleri bütün odalarda da görmemiz mümkün. Burası yaklaşık 13 metrekare büyüklüğünde ideal bir yatak odası. Buranın da kendisine ait 3 kapaklı bir gardırobu var ve yine kendisine ait özel ebeveyn banyosu var. Burası diğer ebeveyn banyosuna göre bir tık daha geniş tutulmuş. Aynı çalışmalar, aynı malzemeler burada da kullanılmış. Yan tarafa doğru ilerlediğimizde son odamıza geçiyoruz. Hemen girişte buranın da kendisine ait bir gardırop olduğunu görüyoruz. 3 kapaklı tavana kadar yüksekliği olan bir gardırop burası. Hemen kapı girişinde üstte tavan tipi klimayı burada da görüyoruz ve kapı girişinde yine klima kontrol panelini görmemiz mümkün. Bu oda yaklaşık 16 metrekare büyüklüğünde ve kendisine ait güzel bir balkonu var buranın ve tabii yine güzel bir banyosu var. Banyoya doğru ilerlediğimizde az önceki banyolara benzer bir banyo görüyoruz burada da. Yine aynı malzemeler, benzer tasarımlar bu banyoda da kullanılmış. Banyonun yan tarafında da bu odanın kendisine ait balkonunu görüyoruz. Geniş bir balkon burası ve evin bahçesine bakıyor. Ferah, tatlı bir balkon ve burada çok tatlı bir ışıklandırma çalışması yapılmış. Yani akşamları evin dış cephe ışıkları da çok güzel bir görünüm sağlıyor. Bir turumuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız ve bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.